Coşsun. Haydi!
Kahveyi kaynadırlar havar yade, fincana damladırlar vay vay. Fincana damladırlar vay vay. Sahapsız aşıkların havar yade, vururlar ağladırlar vay vay. Vururlar ağladırlar vay vay. Vay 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 vay, şen olsun bağlamamın telleri vay vay. Şen olsun meclisimiz şen olsun vay vay. Kahve benden gelir havar yade, bülbül çimenden gelir vay vay. Bülbül çimenden gelir vay vay. Yar güzel olanın havar yade, her gün hamamdan gelir vay vay. Her gün hamamdan gelir vay vay. Vay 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 vay, şen olsun bağlamamın telleri vay vay. Şen olsun meclisimiz şen olsun vay vay. Ah, yazı yazdım karasız karasız. Oğul derde düştüm ey çarasız. Ben düşmüşem bir ataşa, siz düşmeyin yanarsınız. Naçar elden bilmez elden vay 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 vay. Kahve gün Kaynar havar yadi, keklik kafeste oynar vay vay. Keklik kafeste oynar vay vay. Benim o nazlı yarim havar yadi, toylarda mendil sallar vay vay. Toylarda mendil sallar vay vay. Vay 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 vay, şen olsun bağlamamın telleri vay vay. Şen olsun meclisimiz, şen olsun vay vay.
Fatma kaçtı benden. Zeynep de kahpelik etti. Cezasız mı kalacaklar? Söylesene, ne bekliyoruz abi?
Silahlanın, gidiyoruz!
Vakit geçirmeden nikahımız kıyılmalı amca. Sonra da ağabeyine gideceğiz. Elini öpüp düğünümüze çağıracağız.
Dinlemez, acımaz. Öldürür bizleri.
Mecburuz Zeynep. Onun onurunu da düşünmek zorundayız.
İbrahim! Hey! İbrahim! Kadınların eteğine saklanma! Erkeksen çık dışarı görelim!
Ona uyma. Bırak istediğini söylesin. Kendini düşünmüyorsan beni düşün.
Dışarıya çıkmaya mecburum. Bir gün nasıl olsa hesaplaşacağız. Kurtuluş yok Zeynep, bırak gideyim.
Gidemezsin. Sen beyimizsin. Soyumuz seninle üreyecek. Irmak olacak, ağaç olup dallanacak. Gidemezsin İbrahim.
Gitme, yalvarırım gitme. Öldürecekler seni.
Biz de seninle geleceğiz.
Hayır, ben yalnız gideceğim.
Olmaz, olamaz. Bile bile kurdun ağzına atamayız seni.
Hepiniz burada kalın. Beni vurmakla ne geçecek eline? 100 senedir birbirimizi vurmuşuz. Matemli gelinlerden, babası zavallı bebelerden başka geriye ne kalmış ha? Bu defa kanundan kurtulamayacaksın. Bu yaştan sonra cezaevlerinde çürüyüp gideceksin.
Onurum, namım, namusum kurtulacak.
Namusun kurtulamayacak. Kardeşin Zeynep 2 gündür evimde. Bu gerçeği benim ölümümde, senin ölümünde silemez. Anlasana! Senden barış istiyorum. Allah'ın emriyle Zeynep'i istiyorum. Amcam kızı Fatma'yı da kardeşin Halil'e veriyorum. At silahı Bekir. Sen de Halil. Sen de Şahan Kahya. Sizler de atın.
Abdo Bey'i ben pusuladım. Cezama razıyım.